Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi dün Real Madrid topları geldi. Biz de dedik ki dün Real Madrid topları gelmesine özel tarihin en iyi Real Madrid kadrosunu kuralım. Bu kadroyla güzel maçlar çıkaralım istedik ve karşınızdayız. Bugün tarihin en iyi Real Madrid kadrosunu kuruyoruz ve saat iki.
Bana ne?
Şu an chatimde bin iki yüz elli bin üç yüz kişi var arkadaşlar. Bu saat duymamışlar, ben bu saatte yayın açtım. Normalde biz bunu chatle birlikte karar veriyorduk. Videonun biraz yarısına gelmiştik ama kötü bir durum var. Maalesef yeni bir sosyal çürümedeyiz arkadaşlar. Yani kişinin istediği oyuncuyu almayınca hakaret ve küfürlere maruz kaldık. Bildiğiniz gece ikide adam anamıza avradımıza küfür etti. X oyuncuyu değil de Y oyuncuyu aldığımız için. Yani bir kişi iki kişi değil, bu bahsettiğimiz şey şu an chatte yirmi kişi falan engellendi arkadaşlar. Maalesef yeni bir kitle geliyor alttan ve bu kitlenin tabii ki olgun olanları var. Onları tenzih ediyoruz. Onlar candır, bir tanedir. Zeki olanları var. Bazı artık onlar çöplüğü diyeyim. O çöplüğü çok zor. Herkes açısından çok zor. Herkese hakaret ediyorlar. Herkesten nefret ediyorlar. Herkese bir laf atma çabasındalar. Herkeste bir klavye delikanlılığı var. Ama maalesef biz bu videoyu tek çekmek durumundayız. Geç yayın açtığım için ekipte kimse yok. Yani maalesef yalnızım. Güzel bir kadro kurmaya çalışacağım elimden geldiğince. Adaletli, tatlı bir kadro oluşturmaya çalışacağım. Böyle özel takım paketleri geldiğinde de bu videonun devamını istiyorsanız yedi sekiz bin like gelir mi böyle be? Ronaldo özel yedi bin like'da anlaşalım. Elimden geldiğince tatlı bir kadro oluşturma peşindeyim. Bir sürü oyuncu var. Real Madrid deyince akla bir sürü oyuncu geliyor. Ve hocam seriden Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Kendimi sağ üstte aldım. Real Madrid deyince akla sadece bir kaleci geliyor. Zaten bunda herkes hemfikir arkadaşlar. Casillas geliyor. Courtois şu son dönemlerde iyi fakat Casillas bir efsanedir. Buraya Casillas çektik. Siz de chatte yorumlarda kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kendi on birinizi kurabilirsiniz. Kendinize göre bir Real Madrid kadrosu oluşturabilirsiniz. Tabii ki tekrar ediyoruz. Herkes aynı fikirde olmak zorunda değil. Ben örnek veriyorum A oyuncuyu severim, sen B'yi seversin ama bu yüzden de chatte birbirinize de o kadro öyle mi olur lan diye kötü hakaretler etmeyin. Yorumları okuduğumuzda onları da kanaldan tamamen engelleyeceğiz ve bir daha ömür boyu bizim kanalımıza yorum yapamayacaklar. Fikirlere saygı duymayı öğrenelim. Bu çok önemli bir şey. Kamu spotu gibi oldu ama gerçekten şu dönemde en çok ihtiyacımız olan durum bu. Hocam stoperlere geldik. Stoperlerde benim Real Madrid stoper deyince aklıma ilk gelen oyuncu Sergio Ramos. Fakat oyunda maalesef ki yok. Sergio Ramos alamayacağız. Oyunda olmayan bazı oyuncular var. Oyunda olup da bende olmayan alamayacağım bazı epikler var. Onları mecburen alamayacağız. Mesela Ronaldo Nazario oyunda yok. Mesela Guti'nin oyun kartı bende yok. Bunun gibi e, mesela Ramos'un oyunda hiç kartı yok. Bunun gibi oyuncuları alamayacağız. Alabildiğimiz oyuncular çerçevesinde burada hocam Cannavaro Ballon d'Or'lu bir stoper olarak karşımıza çıkıyor. Yanına bir stoper daha eklemek istediğimizde burada bizde olan Real Madrid'de efsane diyebileceğimiz iki oyuncu ön planda. Birisi Pepe, diğerisi de Rüdiger sayılabilir. Ama burada şimdi Beşiktaşlılar da çok seviyor. Pepe de büyük bir efsane. Ramos Pepe tandemi çok iyiydi. Hocam burada benim ilk on birime Pepe girer. Yedeklerine de bir Rüdiger alırım hocam. Şimdi bizim burada sol bek pozisyonuna geldik. Sol bek Real Madrid, hatta sol bek dünya, sol bek evren, sol bek Samanyolu Galaksisi, sol bek bütün Ütopya dediğimizde Roberto Carlos. Burada Marcelo mu Carlos eşleşmesinde belki yüz üzerinden on kişi falan Marcelo'yu seçebilir ama Carlos burada gerçekten tartışmasız. Bence de tarihin en iyi sol beki diyebilirim. Carlos aldım. Sağ beke geldiğimizde kimler var burada? Carvajal ve Trent öne çıkıyor ama şunu düşüneceğiz şimdi. Real Madrid'de mi iyi olan, iyi futbolcu mu olan diye düşüneceğiz. Real Madrid sağ bekte Carvajal orayı domine eder. Okey. Ama Arnold, Prime Arnold Carvajal'den iyi. Kesinlikle iyi. Ama Carvajal'in sürekliliğini düşündüğümüzde, çünkü Arnold bazen kesiliyor, bazen iyi, bazen şov yapıyor, bazen kötü. Burada ben Real Madrid sağ bek bana Carvajal gibi geliyor. Çünkü şeye bakıyorum. Uzun soluklu iyi oynayanlara ben daha çok önem veriyorum. Yani iki sene şov yapmış oyuncuya değil de yedi sekiz sene aynı pozisyonda aynı performansla oynayabilmiş oyuncuyu burada ben daha ön plana tutuyorum. Defansif orta sahalara geldiğimizde elimizde seçenekler olarak kimler var oluyor? Tabii ki de Makelele Los Galacticos'ta. Los Galacticos'a girebilmiş tek siyahi oyuncu.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapma.
Çok fazla sevmediği söyleniyor Perez'in siyahileri ama Makelele'den vazgeçemiyor. Bir de diğer seçenek olarak Xabi Alonso var. Xabi Alonso göbekle düşünülebilir. O da çok büyük bir oyuncu ama burada Galacticos'un anısı uğruna bir Makelele, yani Tchouaméni de var da yok. Makelele verimi vermez hiçbiri. Yani yedeği Xabi Alonso olabilir burada gibi. Benim düşüncem bu. Katılmak durumunda değilsiniz. Siz de kendi fikirlerinizi yazın. Tekrar buraya Xabi Alonso'yu aldım hocam. Şöyle geldim. Hocam ileri hattı yapsak aslında nasıl oynayayım? Ofansif mi oynasam Real Madrid'i daha iyi kurmak için, defansif mi oynasam? Ofansif mi oynasam forvet seçeneğim çok fazla aslında, ofansif oynamak daha mantıklı. O S'ye de adam çekilebilir. O zaman şöyle yapalım biz. Ne yapalım? Goat'ı alalım. Goat'sız Real Madrid düşünülemez. Nazario da olsa keşke yanına atardık. Burada hocam seçenekler arasında Raul var. Ronaldo önceki yedi numara ki bambaşka bir seviye. Raul da burada oynar. Raul da kesinlikle girer bu. Benzema da var ama Benzema mı Raul mu? Benzema o B B C, yani Bale, Benzema, Ronaldo müthiş bir tandemdi. Harikaydı. Ama şöyle baktığında o tandem Barcelona'nın elinden kaç tane lig kupası alabildi? O da önemli. Şampiyonlar Ligi'nde müthiş bir takımdı ama ligde çok da başarılı bir takım değildi. Takım olarak bakmıyoruz. Bireysel performansa bakıyoruz burada arkadaşlar. Raul o yüzden yani manyak bir adamdı. Raul da girer.
Aslında Raul'un O S kartını alsak biz, Raul'un O S kartını koysak O S'ye forveti daha da doldurabiliriz. Burada genel futbolcu anlamında şu an e, futbolculuğunun kıymeti bilinmiyor. İlerleyen <laughs> zamanlarda bırakınca artık kıymeti bilinir. Çünkü bizde hep eskiye bir merak vardır. Eskiye bir sevgi vardır. Mesela şey, Pogba oynarken çok standart bir orta sahaydı. Bıraktı, ya devam etseydi ya şey olsaydı diye bir romantizm oluştu mesela Pogba için. Hatta şey görüyorum mesela, adamlar Greenwood e, editi falan yapıyor ama oynarken çok da bir numarası yoktu. Mbappe'nin ise şöyle bir durumu var. Aktif, uzun senelerdir iyi oynadı. Kendine Dünya Kupası kattı ve her zaman üstüne koydu ve gol asistlerde muhteşem oynadığı için Real Madrid tarihine girmeyebilir ama dünya tarihine kesinlikle girer. Real Madrid olduğu için burada Mbappe de bu kadroda olmak zorunda olan oyunculardan biri gibi görüyorum. Şurada Real Madrid'i seçeceğim ben. Biraz işim kolaylaşsın hocam. Aslında Real Madrid seçmeden önce Modric girer mi? Modric girer ya. Modric büyük bir efsane. Kroos da girer, Modric de girer aslında ama Kroos'um yok benim. Evet, Kroos baba yok. Ama Modric girer. Modric kesinlikle bence girer bu kadar. Çok büyük. Yaş kararsız kalıyorsun, tamam mı? Modric var. Beckham var. Daha bu kadroya Figo girmeli. Daha Gareth Bale var. Benzema var. Düşünüyorsun geriye gittiğinde Sneijder tamam çok oynamadı ama o da sayılabilir. Real Madrid'de oynadı çünkü. Xabi Alonso'lar var. Lan kimler var kimler var ya. Ben burada şey daraltmak istiyorum. Önce şuradan bakayım abi. Kulüp takımları Avrupa. Real Madrid'den gelen ikonları görmek istiyorum. Bu belki bizi daha verimli bir hale sokabilir. Owen baba yani küçük kral, iki kere Premier Lig'de adamın gol krallığı var yani. Ballon d'Or'u var reisimin. O girer. Gareth Bale kesinlikle girer. Kadroyu kuracağım. Önce kesin girerleri bir alayım. Arda Güler kesin girer. <laughs> Burada hocam Bellingham olmaz. Arda olmaz. Figo. Farklı bir başyapıttır. Figo Figo'dur ya. Farklı bir başyapıt. Bambaşka bir oyuncudur. Ee, Seedorf. Milan daha sıcak Milan hissediliyor bana ama. Bir yandan da baktığımda eksik kim kalır abi? Buradan kim alır? Raul'u şöyle yapacağım. Dayı. Yani bu kartını alacağım Raul'un. Şöyle yapacağım. Raul'u şurada oynatacağım. Çünkü daha çok böyle ofansif oyuncu almak istiyorum. Şimdi Ronaldo, Figo, Mbappe üçlüsü. Abi şunun şuna ne dediniz? Ben şuna ısındım bu arada bak. G F, S F, S F. Ay tatlı duruyor lan şu an. İlk on bir tatlı duruyor. Valla bu ikisi de süper yedek. Yani hakkını da verirler. Hocam valla şu an güzel durdu lan. Benim hoşuma gitti ha şu kadro. Bu kadro şu an prime zamanlarında oynasa ne olurdu? Anasının nikahı olurdu var ya. Canavar bir kadro olurdu. Mahvederdi lan. Kupa mupa bırakmazdı bu kimseye. Ama defansif anlamda çok verimli bir kadro olmadı tabi. Efsane sayılabileceklerden kim var? Seedorf futbol efsanesi. Evet. Seedorf yedeklerde kalsın. Hani burada dolsun yani.
Olsun amaçlı aldık. McManaman. Hiç bende McManaman yok dostum. Yani bir bilgisi yok. Valverde girebilir mi aslında? Güncel o da neler yaptı. Kroos, Valverde ikilisinden, yani ikilisini de almaya çalışıyoruz ya. Valverde burada ikisi de temsil etsin, tamam mı? Hem Kroos'u temsil etsin hem Valverde'yi temsil etsin. Ondan sonra başka dikkat çekici efsane sayılabilecek oyuncu. Dım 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 dım. Real Madrid kadrosundan çıkaramadım. Geri geldik. Burada o küfür edenler gitti herhalde. Şimdi chatimi açacağım. Benim unuttuğum, aklıma gelmeyenleri bana hatırlatacak dostlarım. Kaliteli adamlar kaldı. Kaliteli adamlar kaldı. Dedim ki bin iki yüz elli kişiydi. Videoya girdim. Sinir diye sesi kapattım ben konuşmayı. bin üç yüz elliye çıktılar. Konuşmayınca daha çok izliyorlar. Manyak. Bunlar da manyak. Bilmiyorum. Anlamıyorum. Gecenin iki buçuk bin üç yüz adam ne işiniz varsa. Hocam hatırlatsınlar bana. Chat. Kadroda kimler girebilir bu kadroya? Seriden yazdık. Tak! Beckham geldi mesela. Seriden mesela Beckham geldi. Beckham babayı nasıl unuturuz ya? Kanımız kurusun. Özür dilerim. Kim? Benzema. Benzema'yı unutmadım aslında da bende kartı var değil mi, hatırladım. Reisim standart standart ama oynarsın be. Koyarız. Tamam. Koyduk. Xabi Alonso var. Asensio mu? Ah be. Dur. Kaka var oğlum, dur lan. Kaka gibi bir Goat unutulur mu? Allah yakar lan. Tamam, Kaka var. Abi işte bir elin sesine ne, ne, bir elin hiçbir haltı yok. İki el can yakar. Hazard. Oo. Sneijder. Puşkaş. Puşkaş. Oo. Puşkaş'ım. Reisim. Dur hele kaç yaşındaki kartı lan bu? Puşkaş. Cantona lan bu. Oha. <laughs> Bir saniye, Puşkaş diye Cantona'yı aldım. Reisim kaç yaşındaki kartın lan? Kralım. Sol ayak. Puşkaş baba. Gir kadroya. Puşkaş Real değil mi? O konuda aynı fikir. Real yani. Boşa düşmek. Guti bende yok. Adriano. Adriano'nun Real. Adriano. Real Madrid. Kısa bir dönemi mi var yoksa? Yok lan, Adriano Real Madrid'de yok. Sol bek Adriano da Barça'da oynuyor. Yok abi. Adriano'nun Real Madrid'i var mı? Hiçbir fotoğrafı yok. Guti bende yok dayı. Prime Musab anne selam yazmış. Ellerini öperim teyze. Abi Eto. Evet. Eto var. Eto bende yok. Eto'yu sildik ya. Adriano diyorsunuz da baba siz Prime Ronaldo ile Adriano'yu kar karıştırmış olabilir misiniz? Emin misiniz? Real Madrid'de oynamadı çünkü. Abi Hazard. What? Evet, evet. Hazard bir efsanedir. Real efsanesi olamadı ama futbol efsanesi. Hatırına alırım abi. Hazard gel kardeşim. Tamam. Eto'o'nun sağ kanat kartı var. Dur, Eto'yu koymayalım. Kim alınır oraya? Sneijder mi? Eto mu? Asensio mu? Beyler üçü de Türkiye'den geldi. Ben o üçünü anket yapayım. Ne çıkarsa onu vereyim, tamam. Yapıyorum. Hangisi acaba? Benim seçimim bence buraların, bunlar arasında en büyük futbolcu bence Eto. Onu söyleyeyim. Bunlar arasında bende en iyi futbolcu Eto burada. Benim düşüncem olarak. Ama burada bir Galatasaray Fenerbahçe fight'ı dönebilir. Onun farkındayım. Ama fight'ı kazanan işi kazanır. Yapacak bir şey. Hocam fight'ı Abi Galatasaray lobisi gene çalışıyor. Evet, Galatasaray lobisi çalışıyor hocam. Tamam, Galatasaray lobisi koyduk abi. Evet, böyle. Şimdi Pepe'yi koyduk. Sneijder'ı koyduk. Fenerbahçe'nin de Carlos'u koyduk işte. Abi Fenerbahçe'nin de burada Carlos koyduk. Tamam, hemen hemen iyi. Tatlış bir kadro oldu. Güzel bir kadro oldu. Ben beğendim. Daha aklınıza gelmeyen çok oyuncu olmuş olabilir arkadaşlar. Kariyerini kaçırdığımız olabilir. Hemen hemen kurmaya çalıştık işte. Böyle bir kadro oldu. Sizin kadronuz çok farklı olabilir. Gayet normal bu. Fikirler farklılıklardan güzeldir hocam. Farklılıklardan dolayı güzeldir. Tamam. Hocam o zaman ne yapıyoruz? Goat'larla maçlara çıkıyoruz. Prime Real Madrid değil de aslında şöyle. Tarihin en iyi Real Madrid kadrosu e-futbolda bize neler gösterecek? Oynat bakalım. Hocam maçımıza geldik. Ufak tefek değişiklikler yaptık. Ne yaptık? Di Maria aldık. Di Maria'yı unutmuşuz. Aklımızdan kaçmış. Valverde ile değiştirdik. Şimdi e, Seedorf'ta örnek veriyorum, Eto'da örnek veriyorum, e, başka ki Hazard'da Real efsanesi değil ama futbol efsaneleri olduğu için onları da kadroya ekledik. Yani kadro dolsun diye ekledik. E, direkt Real efsaneleriyle kadro kuramadık. Kurmuş olsak yani zaten kuramayız da Zidane'lar, R nine'lar falan hepsinin olmasını isterdik ki düzgün bir kadro kuralım. Konami sen de bu adamları getir artık. Yani gözler R nine görmek istiyor, gözler Henry görmek istiyor, Zidane görmek istiyor. Bunu bize yaşatma be. Abi Real aldıysak Real formasıyla oynanır ya. Yılan Osman hangisi? Real'in de bir şeyini alsalar şöyle. Fenerbahçe karışır mı? Renk körlüğü olan kardeşlerim oluyor abi diyorlar. Formalar çok ayrı diyorlar. Fenerbahçe düz mavi oynuyor dayı, kusura bakma. Şöyle baktık, kadro iyi seviyede, herkesi koyduk. Dediğim gibi burada yeni bir Di Maria giriş yaptı kadroya. Rakibin kadrosuna bakalım abi. Derin bir çalışma var gibi görünüyor. Sanatsal bir hareket ya da bir devrimin başlangıcı. Bir toplumu ayağa kaldırma harekatı. Uyanış mı? Yoksa diriliş Mourinho mu? Devam. Başlıyoruz. Çift geri çektik dayı. Dur bismillah ya. Goat'ı gördün, çift geri çektin. Ne gerek var reis? Ah be, Goat gelişine vursun istedim. Ah be. Şöyle hemen. Aa, müdafaa gitti lan. Ana. Hoca. Müdafaa gitti hoca. Helal, müdafaa geri geldi. Hadi abi Ronaldo, Mbappe, şöyle geldik. Modric gelsene. Reisim. Eyvallah. Ronaldo adam var ya şu an üç defans ama beş defans gibi oynuyor. Çift geride çekti ya. Hocam Makale şöyle dikkat edelim. Carvajal, Cannavaro kaldırdık. Havadan açmamız lazım. Ronaldo ile birlikte, yoksa sıkıntıya gireceğiz biz. Yani adamı yarmamız lazım derken yarıldık hocam. Çift yok ediciyle oynuyoruz. Bu bizim için biraz problem olacak. O, rakip açacak orayı ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Mbappe koş abi. Geldik abi Carvajal. Şimdi dikkat edelim. Carvajal reis şuradasın. Şuradasın. Sen geriye doğru gel. Ara pası gelecek. Lan bile bile nasıl ara pasını yersiniz ya?
Pepe güzel. Adamlar pas atacak o kadar belli oğlum. Azıcık dikkatli oynayın lan. Roberto Carlos. Şöyle dikkat ediyoruz. Modric. Hayır. Casillas'ı. Bu maçta en güvendiğim adam sensin biliyor musun? Figo. Ronaldo. Bıraktı. Ronaldo. Bıraktı. Luka Modric. Ronaldo yalan oldu. Luka Modric. Ona da kaydı. Bir de ben kayayım mı? Bir de ben kayayım ha kral. Benimki biraz üzücü olabilir. Yapacak bir şey yok. Hiç yapacak bir şey yok yani. Ne öyle del deli. Çift geri çek. Aldığın uzun top at. Arkadan kay kay dur. Temiz futbol. Lütfen. Temiz e-futbol. Hocam geldik şöyle. Pires. Owen. Cannavaro. Owen. Casillas var ya. Şu oyunda harcanıyor ya. Şu oyunda inanılmaz harcanıyor. Şu kaleciyi düzgün getirin lan. Tarihin en iyi kalecilerinden biri, kolu yok. Çok üzülüyorum bu Casillas'a. Var ya az iyi gelse ben yani değişmez kalecim olur ha Casillas. Baba Cannavaro. Raul. Şimdi gördü. Figo. Ronaldo. Uf, çok hoşuma gitti bu arada. Sardı yani. <laughs> Sardı. Fena sardı. Öyle öyle değil. Tekrarını izlemek istiyorum. Ahan da geldi. Gole bak. Uf uf uf. Beckenbauer yalan olmuş, yalan. Bayıldım bu arada. Manyak. Dur lan. kırk beşte oyuncu mu değiştirek? kırk beşte mi değiştirek? Değiştirek. Ya da ikinci maça da çıkabiliriz bunlarla. Gareth Bale gelsin abi sağ tarafa. Tamam mı? Owen sol tarafa gelsin. Ronaldo devam etsin. Modric var orada. Kaka göbeğe otursun abi. Ondan sonra başka kim var? Parça parça açık açık oynayın. Keyif olun sizde. Kim var burada? Orada da o var. Orada da o var. Xabi Alonso mu oynar burada? Burada da Xabi Alonso oynar. Dos olma dayı. Göbek olsana hemen dos olasın var senin de ya. Terbiyesiz misin? Tamam. Ronaldo'm dursun. Ronaldo'm canımdır, çiçeğimdir. Orada kalsın. İkinci maçta daha farklı adamlar da oynatacağım. Beckham. Ah be. Chat'in Beckham da olabilirmiş ha, iyiymiş. Rakip vazgeçti, çift ileriye çekti. Psikolojisi bozuk. Cannavaro mu Owen mu? Cannavaro harikasın. Xabi Alonso bıraktı. Gareth Bale. İkinci maç da var dostlar. İstediğiniz oyuncuları alacağım. Şöyle Kaka'ya, Kaka Leite, Owen'a. Fake attım da Owen çok geç kaldın ya. Biraz daha seri, biraz daha seri. Haydi.
Şöyle hocam Ronaldo'ya. Ronaldo. Gareth Bale'a. Ronaldo. Owen'a. Owen. Kaka'ya. Abo. Gerçek eğlence. Gerçek eğlence. Oh be. Casillas. Geldim. Benzema. Stoichkov. Aa, kafam. Makale harikasın. Kaka. Owen. Owen. Oha. Ya Ronaldo kalsaydı ya. Oğlum Ronaldo kalsaydı ya. Lan nereden bileyim ya. Aha. Sergen'in Denizli'ye attığı frikik ne dedin? Lan kaleci oynatma. Sergen'in Denizli'ye attığı frikik. Haydi kadrajdan çık ve geri gir. Sergen'in Denizli'ye attığı frikik hocam. Başka bir şey değil ya. Rakip gene durdurdu. Ya kaçtı gitti ya. Oho dayanamazsın hocam. Real Madrid'e dayanamazsın. Dur. Friki izlemem lazım. Aha şu golün güzelliği. Of. Kaleciye de teşekkür ediyorum. Golü güzelleştirmiş yani. Bak kadrajdan çıkıyor. Tam kaleci oraya zıplamış. Orada bir beş santim açık falan.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani.
Maç iki devam. Geldik maça ve hocam bugün bir taraftar da getirdik bu maça yanımızda. Sayın Arda Müfreze. Real mi Barça mı?
Abi Real.
Ha? Real mi?
Evet abi.
Sen de ama bir Barçacı tipi var.
Yok abi, ben Real'ciyim.
Yok yok bir Barçacı tipi var. Bir Barçacı tipi var sende. Onu fark ettim ben.
Ya sempati duyuyorum Bayern'e ama Real'ciyim.
Öyle mi diyorum peki? O zaman hocam Gareth Bale'ı aldım.
Evet.
Koydum. Oynasınlar. Ondan sonra başka değişiklik. Kim olabilir? Kim olabilir? Kim oynatak? Arda. Kaka'yı oynatayım mı Arda?
Abi oynat bakayım bir göreyim seni.
Oynatayım. Rüdiger'i oynatıyorum Arda.
Sen oynat abi Pepe yerine.
Ee, Rüdiger'i de aldım. Gayet tatlış, minnoş bir kadro oldu. Başka değişiklik kim var? Kim var başka? Kaka oynatır mısın Allah aşkına? Oynatıyorum şu an. Şöyle geldik hocam. Fena durmuyoruz aslında. Xabi Alonso'yu da sağ göbek yapsak. İleri üçlü bize yeter mi?
Yeter, yeter abi ya. Yeter öyle.
Adam olana çok bile değil mi Arda'cığım? Aynı fikirdeyim.
Aynen öyle.
Sen niye biraz yavaş konuşuyorsun, beni durduruyorsun çocuk?
Abi şey, bende sesler gidiyor da o yüzden.
Ah be. Batistuta Casillas'a karşı. Figo dimdik abi olsun, farklı oyuncu oynatak dayı. İkinci yarı bakarız. Daha şeyle oynatırız. Ronaldo'yu değiştirmedik. Mbappe'yi değiştirebiliriz aslında burada. Kim oynatabiliriz? Figo mu oynatak solda? Owen mu oynatak? Owen mu Figo mu? Owen mu Figo mu? Hazard da olabilir. Owen mu Figo mu? Hazard mı? Yaratıcı oyuncu kurucu arka önüne klasik on numara nasıl olur Arda?
Abi bence Hazard'ı oynat oynat.
Oynatayım. Peki. Peki Arda sen bilirsin. Arda yanlış bir şeyler olursa sebebi sensin Arda.
Abi rahat ol. Abi sen rahat ol.
Bak şimdi.
Hazard top oynamazsa yaktım sen Arda.
Abi eski <laughs> neydi lan onun repliği?
Onu söylüyorum.
Ellerine polis takan kelepçeler bile hayrandır.
Abi, dur abi, abi sıfırdan başla bir dakika kanka.
Bende yok, ne diyeceksin? Söyle. Nasıl bir şeydi?
Abi dur unuttum unuttum.
Neyle ilgiliydi?
Her iki Hazard'ın son dönemlerinde yapıyor. <laughs> İlginç hareket.
Eskiden olsa hiperizlerdi Hazard mı?
He he.
Bismillahirrahmanirrahim. Başladık maça. Batistuta'dan e, Casillas'ın çok çekeceği var hocam. Derdimiz büyük, işimiz büyük, yolumuz uzun. Ama bizim de bir Real Madrid efsaneleri var. Bunlar da gerekeni yapacak tayfa. Şimdi geldik. Batistuta, Xabi Alonso çektik, çekiyoruz. Kaka be. Baktı stoperler yok edici dayı dedi. Ben dedi bu gereken işi yaparım dedi. Helal olsun. Şöyle geldik Zico'ya. Makale. Uf, iyi gördük orayı. İyi düşündük. Bas Carlos. Bas Carlos. Carlos keşke sürseydim biraz daha. Kaka, Carlos açıyı kapattı. Bıraktı. Cannavaro. Hocam Kaka. Bıraktı Eden Hazard'a. Eden Hazard. Ronaldo. Xabi Alonso çok geride kaldı ya. Orada defansif bir tercih olmuş biraz da. Sen de Cannavaro. Rüdi. Sendeyiz kardeşim. Faul. Vay. Adama vurdular. Baba Carlos. Bıraktı Kaka'ya. Kaka'dan Gareth Bale'a. Gareth Bale. Ronaldo, oh be, o verkaç yapamadık. Şimdi Xabi Alonso'yu şöyle çektim. Harikasın. İndi. Makale. Kaka. Bıraktık Eden Hazard'a. Eden Hazard. Gareth Bale. Gareth. Ah be. Şöyle. Rakip bir tedirgin oldu. Korku vermek güzeldir. Şöyle geldik. Eden Hazard. Şöyle bıraktık. Xabi Alonso. Gareth Bale. Ronaldo. Siz bir bir ta- Ronaldo Bale hatırlayın birbirinizi, siz unutmuşsunuz. Van de Ven geliyor. Böyle bir golü vardı bunun. Aynı golü atacak. Aynı golü atıyor herif. Reis hatırladı. Reis şüphelendi. Kaka. İndir kardeş. Oğlum David Villa Kaka'dan aldı mı lan harbi? David Villa kısa. Allah vallahi şu an var ya, şanslı günümüzdeyiz. Yemin ederim şanslıyız. Yani direkler mirekler falan filan. Zico gel abi. Xabi Alonso şöyle gördü. Gareth Bale'a. Gareth Bale. Gareth Bale indi. Şu... Gareth Bale o son hareketi yapamıyoruz ya. O çok canımı sıkıyor. Eden Hazard Ronaldo'ya. Ronaldo şu tek pasları yaparsın ya sen. Sen zeki adamsın. Ara pası geliyor. David Villa. Son saniye yeme. Tamam. İlk yarı bitti. Kadroyu toparlama zamanı. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu canımı sıktı bu çocuklar benim. Biz şu an hücum hattında Ateş edemiyoruz. Ateş edebileceğimiz bir an lazım. Owen gel kardeş. Owen buraya geldi. Ondan sonra bir ofansif orta saha, zeki bir insan. Raul da olabilir burada. Figo aslında. Figo da burada. O orta G F oynar mı? Baba Sneijder alayım. Tamam mı? Şeyde. Buraya. Ondan sonra buraya Seedorf'u alayım. Bir tane ofansif orta sahayla Raul'la biz burayı çözeriz gibi ha. Sanki. O zaman diziliş değiştir. dört üç bir iki. Şöyle geldik. Herkes yerinde. Gayet verimli. Ronaldo, Owen kardeş kardeş. İlerleyen süreçte bir iki değişiklik daha yaparım. Hakkım kaç kaldı bilmiyorum ama. Owen bıraktı. Sneijder Ronaldo'yu gördü. Ronaldo. Ronaldo. Faul yok muydu çocuğuma kaydılar. Baba vururdun sen ya. Ronaldo'sun ya. Goat'sın. Yapıştır geç ya. Sapla geç. Acıma oğlum ya. Baba. Van Basten. Roberto Carlos. Donadoni. Bıraktı. Sneijder'e. Sneijder. Seedorf. Mbappe'yi gördü. Mbappe. Raul'u gördü. Raul çok güzel gidiyor. Raul. Raul. Raul geldi. Mbappe. Attın. Babasın. Nasıl babasın? Senden teyze de olmaz. Baba. Owen. Raul. Raul'dan Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe indi Raul. Real Madrid tarihinin en iyi yedi numaralarından birincisi. İkincisi gerçi. Evet, ikincisi. <laughs> Gel gel geri gel geri gel geri gel.
Gol.
Dur hocam. Dikkat et. Sneijder hadi oğlum. Atarız. İki atarız. Mbappe. Mbappe. Mbappe bıraktı. Raul. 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 Şurada gördü. Seedorf'a. Oğlum kafada vurur. Allah, abarttık biz de. Makele indir abi. Sneijder indir abi. Zico. Hayır dikkat et. Geriye dikkat et. Geriye dikkat et. Geriye dikkat et. Oğlum İmleç Cannavaro'ya geç. Abi Casillas. Harikasın. Gel abi. Mbappe indir. Kardeşim indir. Seedorf şuradasın. Abi Zico. Seedorf vur. Vur. Oo! Son saniye artık maç bitti sayılır hocam. Çok zor maçtı. Çok zor maçtı. Zor olan kısmı şu arkadaşlar. İki yok edici stoper, önü yok edici defansif orta saha. Bireysel talimat veremiyorsun. Niye veremiyorsun? Çünkü sağ bekin, sol bekin defansif vermek zorundasın. Onlar da hücumcu. İnanılmaz zordu. Ama kazandık. Güzel oldu. Eğlendik. Başka takımların e, tarihin en iyi kadrosunu kurmamızı istiyorsanız yorumlarda o takımları yazabilirsiniz. Ben, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Like'lar önemli. Takip etmeyi de unutmayın hocam. Şakasız makasız sekiz yüz bine doğru gidiyorsa yani ne zaman oluruz bilemeyiz. İnşallah en kısa zamanda oluruz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.